I take you to the candy shop.
Öncelikle sesim biraz kötü gelebilir. Havalar soğuk, üşütmüşüm malum. Şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın. Ee, bir süredir böyle uzun sohbetli vloglar yüklemediğimi fark ettim. Hatta bir bakayım dedim en son ne zaman yüklemişim diye. Ee, yaklaşık dört beş video öncesinde, yani e, yirmi dokuz Aralık'ta falan yüklemişim. Yani aradan üç ay geçmiş. Tabi bu süre zarfında günlük olaylar, trafikten kesitler gibi parça parça videolar da yüklemeye devam etmişim hep. Bu videomuz e, biraz sohbet içerikli olsun. Yani biraz boş yapalım istedim. Tabi her zaman troll olmaz. Zaten ülkece keyfimiz de yok. iki bin yirmi yılının daha ilk çeyreğindeyiz. E, başlarda böyleyse sonlarını hiç düşünmek bile istemiyorum. Depremler oldu, çok sayıda kayıplar ve en önemlisi de şehitler verdik. Ve şimdi de korona illetiyle uğraşıyoruz. Şu an iki bin yirmi Mart ayındayız. Gerçi sen yıllar sonra da bu videoya denk gelir açar izlersin. Orası ayrı mesele. Ee, şimdi bu kadar şey yaşadıktan sonra uzaylılar gelip selamun aleyküm biz geldik deseler hiç şaşırmam yani. O kıvama geldik. Sıradan karşılardım herhalde. Neyse, asıl konumuza dönelim. Videonun başlığında ve görselinde gördüğünüz gibi Maviş'i doktora götürüyorum. Ee, şu an motor on dört bin beş yüz kilometrelerde. Ee, zaten bakım ışığı da az önce yandı. Şu an periyodik on beş bin bakımı için e, her zaman olduğu gibi Çiğli Sasalı'daki Metin İş Motor Bajaj yetkili servisine, yani doktorumuza muayene olmaya gidiyoruz. Ee, ben Karabağlar'da oturuyorum. Çiğli Sasalı bana uzak sayılır. Gidiş dönüş yaklaşık toplamda yüz iki kilometre kadar yol yapacağım. Aslında bana çok yakın yetkili servisler de var ama daha önce işçiliğini bizzat gözlemledim ve memnun kaldığım için tavsiye üzerine bir, beş ve on bin bakımlarını hep ona yaptırmıştım. Şimdi de on beş bin bakımları için Çiğli Sasalı'ya doğru çıktık yine yollara.
Yaşıyor bu sözler, anlat hadi onlara. Ne diyor bu gözler, çıktık yine yollara.
Bilindiği gibi e, motorların ara ve ana bakımları oluyor. Arabam olmadığı için arabalarda bu nasıldır bilmiyorum. Fakirim ben, fakir.
O da özlüyormuş benim bir tane, çok üşüyormuş ben olmayınca.
Yani on, yirmi, otuz, kırk, her on bin bakımda bir ağır bakımlar yapılır. Ben buna yoğun bakımlar diyorum. Böylesi daha çok hoşuma gidiyor. beş, on, on beş şeklinde her beş bin kilometrede de ara hafif bakımlar oluyor. Kısaca şunu demeye getiriyorum. Yoğun bakım demek malzeme demek, masraf demek, para demek. Ara bakımlarsa sadece kontrol amaçlı gidilir. Filtre ve yağ değişir. Ne bileyim gerekirse fren balataları değişir. Yani sadece gerektiği takdirde malzeme ve işçilik olacak demek. Genelde fazla masraf çıkartmaz. Günümüz fiyatlarına göre yani en fazla iki yüze falan servis bakımını halleder, dönersin evine. Şu an ben e, motorumun on beş bin ara bakımlarını yaptırmaya gittiğim için herhangi bir sürprizle karşılaşmazsam eğer fazla maliyetli olacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Yani umarım olmaz. Çünkü motordan hiçbir şikayetim yok. Lokum gibi lokum. Motorun sesi de çok güzel. Tertemiz çalışıyor. Tek şikayetim, bir önceki videoda da bahsetmiştim. Debriyaj balatası üçüncü viteste hafif hafif sarmaya başlıyor. bir ve ikinci viteslerde hiç sorun yok. Çok güzel kavruyor. Rahat bir şekilde tekere bile geliyor makine. Ama üçüncü viteste hissedilir şekilde sarmalar yapmaya başlıyor. Yaprak sarması gibi. Ee, ben motoru üç sene önce sıfır almıştım. Aldığımda e, ilk senelerde, daha doğrusu kazadan önce diyeyim, kanım kaynıyordu. Böyle ışıklarda sürekli arka tekeri falan yanlayarak kalkıyordum. İncir altında e, tek teker falan yapıyorduk o zamanlar. Tabii motorla uçurumdan uçtuktan sonra artık o verilmiş sadaka ile ataklarla akıllandık diyebilirim. Uslu bir çocuk olduk yani. İllegal işler yapmıyoruz artık. Galiba uslanmam için önce e, ciddi bir kaza yapmak gerekiyormuş. Artık çok usluyum. Böyle gidersem yakında şirinleri bile görebileceğim yani, o derece.
İyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Velhasıl kelam, e, standart bakımlara ek olarak debriyaj balatalarından şüpheliyim. Servise gidince Ekrem Usta'dan onları kontrol etmesini isteyeceğim. Ayrıca ön fren balatalarını da değiştirebilirim. E, frenler nasılsa A B S diye yüksek hızlardayken sürekli abanıyorduk böyle frenlere. Tamam, güvenlik hissi veriyor ama o da bizim kahrımızı çekiyor sonuçta. Onları da değiştiririz diye düşünüyorum. Böyle işte. Evet. Maviş Polikliniğine hoş geldiniz. Buradan sağa döneceğiz.
Zaten yol bitiyormuş lan. Mecbur döneceğiz. <laughs> Bence bizim o taraflarda yağmur yoktu. Bu Çiğli tarafına gelince yağmur başladı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hava güzeldi ya. Baksana burada bulutlar bayağı bozdu. Bir de hava durumuna baktım. Özellikle dün gelecektim servis bakımına. Dün yağmurlu diye bugün erteledim. Bugün de yağdı. Neyse artık. Yağmurluğumuzu alsaydık iyiydi gerçi de. Neyse geldik ya şurası. Akşama kadar zaten buradayız. dört beş saat sürer. Hoppala. Geldik. Sol sağ. Eyvah. Sudan mı geçeceğiz? Geldik. Oh iyi, içeride motor yok galiba. Daha önce randevu aldığım için biz hiç sıra beklemeyeceğiz. Direkt işlemlere başlıyoruz. Hadi bakalım.
on elli kullanıyoruz değil mi?
on elli.
Biraz görüntü alayım şöyle.
Ya kardeşim böyle yapsana sen ya. Her şeyi ben mi sana anlatacağım ya? Böyle yapacaksın. Bunu da koyacaksın.
Tabii ya.
Ama şey birader şunu şöyle yapalım bari de. Heh.
<laughs>
Sonra biraz daha bu konularda hassasım çünkü. Şimdi seninki sen istersen bir şey e, aman ya vallahi beynim kafa gitti.
Ne demiştin? Honda kaçtı bu?
C B X yedi yüz elli.
Aa, havasını mı söndürüyor? <laughs>
Havasını şişiriyorum. Arka lastik otuz dört olacak.
Vallahi işte lastikçi taktı bunları, o ayarladı.
İşte bakalım havamız kaçmış.
Hiç bakmadım.
Şu anda yirmi bar hava var.
yirmi, hadi ya, çok az.
otuz dört olması gerekiyordu. Lastiğin inik olması, motorun sağa sola çırpma yapması, lastiğin tutmaması ve kaymasına sebep olur.
Tekere güzel kalkıyor ama inik olunca. <laughs> Tamam tamam, buraları kırparım ben, sıkıntı yok. <laughs>
Ön lastik. Ön lastik yirmi.
yirmi. Bakalım kaç çıkacak.
Ye-, ön lastikte yirmi dokuz olması lazım.
Kaç çıktı merak ettim.
yirmi çıktı.
Hadi ya, ikisini de yirmi yapmış ya.
Evet. Şimdi bakım ışığını söndürelim.
Kilometreyi mi sıfırlıyor?
Bakım ışığını sıfırlıyor.
Ha, aynen doğru. Işık yandı. Tam dün yandı geleceğim zaman. Çok yakıştınız ha.
Teşekkür ederim. İki mavi.
<laughs> Sinyal açık.
Sinyallerimiz çalışıyor değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sağ sinyal.
Aynen.
O tamam.
Sinyal rolesi, sinyal rolesi motorda iptal.
Korna tamam.
Tamam, şeyler de yanıyor. Sinyaller kayar sinyal ya. Roleyi iptal etmek zorunda kaldım. Yoksa yarıya kadar kayıyor. Tam kaymıyordu. Sıkıntı olmaz herhalde motora elektronik olarak.
Yanlış yerden bağlarsan biliyorsun bir zamanlar
Yok, sağlam. Aynen aynen. Öğrendim onu abi, öğrendim. <laughs>
biliyorsun ekran kendi kendine yüz doksan yapıyordu.
Aynen. <laughs> Oho, ben bunda iki yüz yaptım abi, ne diyorsun sen? <laughs>
Bir şey yazıyor mu?
Mondial yüz elli.
Aha yağ fışkırdı.
Dikkat et abi, fışkırmasın.
Vallahi yağ fışkırdı. Motor zevke geldi. <laughs>
Çok temiz değil mi çıkan ya? Baksana bembeyaz, berrak berrak.
O kadar temiz ki parmağımı bandıracağım, ağzına alacağım.
Suyun dibi gözüküyor.
O kadar temiz yani.
<laughs> Aynen.
Abi tam tam değişim zamanı işte.
Aynen.
Ama işte debriyaj balatası kaydırdığı için
Aha, şimdi onu da değiştireceğiz.
ha, yağ yakması, yağ karartması daha fazla oluyor.
Tüh, en güzel yerini kaçırdık. Kamerayı kapatmıştım değil mi? <laughs> Vay, böyle miymiş bunun içi?
Kim yaptı daha önce bunu?
Ha?
Kim yaptı daha önce bunu?
Vallahi hatırlamıyorum ya. Eşrefpaşa'da bir motorcu.
Abi böyle bir iş yapılır mı ya? Silikon basmışlar hep ya.
Hadi ya.
Abi bak yağlama delikleri var bunda bak. Görüyor musun? Bak.
Hı hı.
Bak. Bu, bu kapaktaki böyle yağlama deliklerini tıkadığı zaman, tamam mı? Bir yağlama yapmazsa sisteme yine zarar verir.
Vay şerefsiz.
Bak gerçekten abi. Görüyor musun bak? Hep yağlama şeylerini bak. Bu yağlama deliği.
Hı hı.
Buradaki de komple yağlama kanalı. Şimdi bu içine girdiği zaman abi işte ba- balataya yeterli tanzik veremezse gitti işte.
Anladım. İlk defa gördüm işi.
Vallahi ben hep görüyorum da bunun kadar
Bip. <laughs>
<laughs> bunun kadar
Ördek sesi geldi orada.
vallahi birader durum bu. Bak artık bunu da kırmışlar tamirci bak.
Nereye?
Bak şurayı.
Ha, aynen.
Görüyor musun?
Motor kendi kırmış olamaz değil mi?
Kıramaz.
Aa, belli oluyor.
Sıkı abi sıkıştı.
on beşe geliyor işte.
on beş mi? Bak.
on beş bin bakımı ya yaptığımız.
Motorun sahibi fantezi yapmış aslında.
Aynen, biraz fantazi yaptık Maviş'le. Şu plastik mi şu parça ya şurada?
Plastik aynı.
Nasıl dayanıyor o kadar, sağlam bir şey mi o?
Tabii canım.
Niye demir yapmamışlar ki onu?
Bak abi orijinal balatayla ama silikon yapmışlar. Birader o silikon iyi bir şey değil.
Belli zaten, baksana. Basmış silikonu geçmiş herhalde.
Nasıl geçebilir?
Elindeki sigaraya şimdi çiçek koyacağım bir tane böyle. Çiçek tutuyormuş gibi.
Harbi mi?
<laughs> Papatya. Aynen, şu an papatya içiyorsun.
Abi ayıp olmasın ya.
<laughs> Güzel güzel.
Serviste sigara içmek yasaktır arkadaşlar.
Aynen. Dur, nerede yazıyor o yazı?
Arkanda.
Bir de onu çekeyim.
Bak.
Göremedim. Heh işte. Önce bunu alalım.
Abi bak sonra bak yemin olsun ceza kesmeye gelmesinler bak.
Hemen elindekini gösterelim.
Yakalandık.
Papatya o ya. Papatya içiyor.
Vallahi bir usta sigara içmeden iş yapamaz abi, kusura bakmayın.
Kesinlikle öyle.
Ben de deşarjımı oradan alıyorum.
Aynen öyle. <laughs> Ama ben içmiyorum. Kötü örnek olmayalım.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Sigara sağlığa zararlı. Sesi güzel ha. <laughs> Hoşuma gitti. Dumanlar çıkıyor, yanıyorsun.
Efekt verdik ya.
<laughs> Aynen, kamera efekti gibi oldu. Halbuki çiçek yani papatya yanıyor. Vay be, ne kadar uzunmuş o video öyle.
Hı hı.
Bana kadar gelecek galiba.
Bu kadar işte.
Ha.
Bu kadar bitti yani.
Vay vay vay.
Bak yaylara ters takılmış.
Vay şerefsiz.
Aynen. Şimdi balatalarımız burada. Evet.
Ne durumda çok merak ettim. Ana bitmiş balata. Şuna bak, hiç kalmamış.
Ya baksana yemişsin bir adam bunu.
Belli zaten ya. Motorun gidişinden belliydi.
Bu orijinal balata. Geç.
Orijinal. Vay.
Bu orijinal. Orijinal. Orijinal.
Halka. Onlarla bir şey oynuyorduk ya. Uzun bir şeye böyle fırlatıyorsun. Denk getirebilirsen kazanıyorsun.
Ee, aynen.
Sen onları atma çöpe, oynarız biz geri. <laughs> Bu balataların hepsi çöp şimdi değil mi? Çıkanlar. Bir daha kullanamayacağız.
Yok abi.
Tamam, onları at çöpe.
Ama çıkma diye verebilirsin.
<laughs> Yok, ben öyle biri değilim. Direkt çöp. Ya da Letgo'dan satsak mı?
İyi para yapar ha.
<laughs> Ticarete düştü bak şimdi iş. <laughs> Şu ne? Meyve suyu gibi.
Hangisi?
Vişne gibi şu şu şu.
Bu.
He.
Bu şey ya. Yağ koyarken ölçüm yap yaparak koyuyoruz.
Ha.
Ha, o uni.
Dedim bir yandan vis viski mi içiyorsun orada?
Yok canım. Al alkole hayır.
<laughs>
Alkole hayır. Bu silikonlara zaten gıcık oldum ben.
Ee, kazacağız onları.
Yapan, bunu yapan usta kör olmuş.
Aynen. Yaşıyor mu acaba şimdi? Kornam nasıl? Hella. Dolmuş kornası. <laughs> Kocaman.
Kalp krizi geçirir adam ya.
<laughs> Aynen. Dibimden bir basıyorum bazen zıplıyorlar.
Şimdi biraz duamızı okuyacağız.
Allah kabul etsin.
Doktor yaşayacak mı?
Bir şey olmaz ya mavi şey.
Mavişim mavişim.
Pansuman mı yapıyorsun şimdi yarısını?
Evet. Pansuman yapıyorum çünkü pislikler içine kaçmasın. Şimdi ön fren basını değiştireyim. Biraz soğusun abi. Hastayım.
Ne yapıyorsun şimdi abi?
Contayı temizliyoruz.
Tamamdır.
Conta temizlerken bile çok dikkatli olmamız lazım.
Hmm.
Bunu buraya takıyoruz ama takılmışı var.
Hı hı.
Heh. Tabi bu bez içinde unutmayın ha.
<laughs> İnşallah unutmayız.
Unutursanız karışma.
Bu şey değil mi? Hastane içinde makas unutmak gibi.
Aynen öyle. Pamuk pamuk.
<laughs> Pamuğu tıkarlar sonra. Hani şarkı yok mu ya? Sesin güzel senin.
Dur daha şeye giremedim.
<laughs> Moda giremedi mi?
Moda giremedim daha.
<laughs> Allah'tan contamız var ha. Sıvı conta gerekiyor mu bir de ona ayrıyetten? Direkt conta iş görüyor mu?
Vallahi hiçbir şekilde conta sürüm şey sıvı conta sürülmez.
Ha.
Yüzey temizse, conta sıfırsa gerek yok.
Araba motorlarını sürüyor ya.
Onlar mantar conta olduğu için sürerler ya.
Hmm.
Kaçırmasın diye. Silikon sadece balata değiştirmemek için yapılan acizlik denen bir şey yani.
Ha, kolaya kaçmak.
Tabii.
Tembellik.
Yani silikon kadar kötü bir şey yok abi yani. Yağlama delikleri tıkadığı zaman yani motor hasar verirsin. Başka bir şey yok. Yani sonuçta kullanıcı hatası deyip senden tekrardan para alacaklar yani.
Tabii.
Silikon bir de sıktığın zaman şunun içine var ya, bunun içine giriyor.
Hı hı.
Bu sefer de civatayı sıktığın zaman burayı patlatıyor.
Aynen.
Yani çok tehlikeli bir şey aslında.
İçeride kalıyor, basınç yapıyor.
Tabii basınç yapıyor.
Vidayı da sıktığın zaman o nereden çıkacak?
Çat diye buradan kırıyor. E şimdi ya patlayacak işte ama bu sefer sen motora bineceksin.
Bir yerden çıkacak. Aynen. Patlatıyor.
Yüksek devir yapacaksın. Bu sefer de yağ kalmayacak. Tekerleğe yağ gelecek. Bu sefer kaza yapacaksın.
Aynen. Aynen aynen. Artık teker yapmayacağım canım ya.
Şeyden dolayı söyleyeyim birader. Hani kaydırabilir diyorum hani tekrardan.
Hı hı.
İster istemez anlık yapabilir. Hani söyleyeyim. Evet kardeşim bu okey. Bu okey. Bunu da çekelim. Tamam. Kalbine gelirim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşkı da işte.
Vazgeçilmez misin aman?
Vazgeçilmez misin aman.
Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi istiyorsam, hala seni
Deli gibi istiyorsan.
Bu neyin motoru? Scooter galiba değil mi?
seviyorsam, sana ne?
O Outlook yüz elli R K S.
Outlaw.
Ha. O da tamirci şey işte, mağduriyeti yaşıyor.
Ha, anladım. Mağdurlar hep sana geliyor.
Ben de mağdurum abi.
<laughs> Sen kime gideceksin?
Ben de mağdurum. Ben kime gideceğim? Doktora gidiyorum, kovuyor. Hastaneye gidiyorum, kovuyor. Senin diyor ilacın bende değil diyor.
Abi bu debriyaj var ya bu debriyaj. Abi bu debriyaj var ya bu debriyaj.
Lokum, lokum, lokum.
Hani bir tane şey vardı ya. Biliyor musun bir tane abi e, araba gidiyor, motor gidiyor. Adam durunca motorcu da yanına geliyor. Abi Kawasaki biliyor musun Kawasaki?
<laughs>
Gidiyor. Kawasaki biliyor musun? Çocuk en sonunda kaza yapıyor. Tamam abi diyor, bu Kawasaki'nin diyor, freni nerede diyor.
Ferrari'si olan adam bir gün yolda giderken yanına Kawasaki bir motosiklet yanaşmış. Kawasaki'li, "Abi Kawasaki'yi biliyor musun Kawasaki'yi?" demiş. Adam, "Bilmiyorum kardeşim" demiş. Kawasaki'li basıp gitmiş. Ferrari'li de durmamış, peşinden yanaşmış. Kawasaki'li, "Abi Kawasaki'yi biliyor musun Kawasaki'yi?" demiş. Adam, "Bilmiyorum" demiş. Kawasaki'li basıp gitmiş. Ferrari'li de durumu kabul edip yavaşlamış. Bir kilometre sonra bir bakmış Kawasaki'li motoru dağılmış vaziyette yerde kıvranıyor. Kawasaki'li Ferrari'liyi görünce sormuş. "Abi Kawasaki'yi biliyor musun Kawasaki'yi?" demiş. Adam, "Biliyorum" demiş. Kawasaki'li, "Freni nerede bu amına koduğumun?"
Adam meğersem freni soruyormuş, fren nerede diye. Adam da bir suçu yok yani.
Sen Kawasaki biliyor musun? Önce onu söyle. <laughs>
Ne koptum be gülmekten ya. Adam kaza yapıyor. <laughs> O biraz şeyli ama idare eder artık. Bir de şimdi var ya on elli şimdi D T'de bir yapıştıracağız abi. Bajaj'ın kendi yağını.
Oh.
Motor yüz seksen yapmazsa gelin bana konuşun ha.
Daha önce sende Castrol vardı değil mi? Castrol kullanıyordun.
on beş elli kullanıyorduk.
Aynen.
O yeni formüle geçti ama e, Hindistan'da o yağ zaten Castrol'den daha üstün yağ olduğu için altı yıldızlı bir üründür yani.
Hı hı.
Kendi yağı her zaman iyi konumda. Biz bekliyorduk zaten kendi orijinal yağını.
İyi oldu ya.
Ama şu anda gerçekten iyi oldu. Artık her serviste kendi yağını kullanacak Bajaj.
Kendine özel bir yer. Diğer markalarda var mı öyle iş bilmiyorum. Honda'nın, Yamaha'nın kendi yağı.
Honda'nın var, Yamaha'nın var, Suzuki'nin var.
Ha.
Ee, ondan sonra Torup'un var.
Hı hı. İyi, Bajaj'ın da yapması güzel olmuş ya.
Ee, şey var bir de. Dünyaca biliniyor.
Gerçi dünyada aynen.
Türkiye'ye yeni girdi pazara.
Türkiye pazarına yeni girmiş.
Ama gerçekten hani kendi yağ diye de hani, e, hani biz öyle konuşmuyoruz. Gerçekten yağ kaliteli.
Hı hı.
Çok kaliteli.
Bakalım ilk defa deneyeceğiz. Ha, ben ben ilk defa deneyeceğim daha doğrusu.
Denenlerde sıkıntı. Heh.
on beş bin bakıma denk geldi orijinal yağ.
Tabii tabii. Zaten tepkimi hemen hissedeceksin ya. Debriyaj, vites.
Castrol'dan da memnundum gerçi de.
Değil mi?
Yeni motorcular geldi. Selamun aleyküm.
Geliyor mu ya?
Kaskın yok kardeşim, kaskın nerede ya?
Bunlar köy çocuğu ya.
E, köy çocuğu da gene trafiğe çıkıyorlar abi. Olmaz. Ben hemen telefonuna bakıyorum. Kim arıyor, kim arıyor? yüz elli K Y diye birisi. Vereyim mi?
Baş harfi.
yüz elli K Y yazıyor.
Ha, Necip abi.
Heh, koçum benim be.
Canavar.
Koçum. Sana iki tane seçenek sunacağım. Ya bana motoru bırakacaksın ya da akşamüstü geleceksin. Anlaştık mı? Anlaşmadıysak.
Akşamüstü kaçta geleyim?
Vallahi abicim ya şey altı buçuk yedi gibi gel ya. Tamam mı?
Altı buçuk.
Çünkü elimde işler var. Hastayım bir de şey yapamadım.
Kaça kadar açık?
Ben sekiz, dokuz, ona, on bire, on ikiye kadar açayım. bire, ikiye kadar açayım.
Sabaha kadar burada.
Sab samimi ama samimiyim ha. Her akşam on ikide geliyorum bak. Samimi.
Altı buçukta gelirim.
İşte bak bak işte bak bu sıfır contadır abi. Ben buna şimdi silikon koyayım mı? Koymayayım. Çünkü neden? Sıfır conta.
Aynen.
Bak tertemiz, işimiz de belli oluyor, gücümüz de belli oluyor. Ha. Sıfır conta işte bak. Heh. Bundan iyisi var ya, ne öyle silikon milikon sıkmışlar ya.
Rengi de güzel ya.
Adamın silikonu çok galiba.
Yakıştı.
beş liraya alıyor silikonu.
Olabilir. <laughs>
Benim kullandığım silikon bile elli beş lira birader. Benim motorlarımı üzmeyin abi. Benim motorumu üzmeyin, alnını karıştırırım valla. Bak emek veriyoruz burada değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Utandırma ya Rabbim. Bu Caner kardeşimizin motorunu fişek yap ya Rabbim.
Amin.
iki yüz seksen yapmayı nasip eyle. <laughs>
<laughs> Oho, ben bunu iki yüz seksen yaparsam bilmiyorum. Durabilir miyim artık?
Aa, A B S'm var. Bak fren balatasını da değiştiriyor şimdi.
Tabii canım. Aynen artık dururum, doğru. Fren balatasını yapacağız.
Evet.
Başka bir şey kalmıyor herhalde değil mi?
Ha yok yok ya.
Aynen. on beşi de böyle geçiriyoruz. on beş bin bakımı.
Ama ondan sonra yirmi bin abi biraz maliyet.
Granajlar falan açılacak yirmide galiba. Tekrar ağır bakım.
Aynen. Ama bu sefer sağlam getirmem lazım abi.
onda bir de yirmide oluyor galiba değil mi? on yirmi otuz şeklinde.
on yirmi aynen.
Ara olanlar normal. Kontrol amaçlı daha çok.
Çünkü o parçayı işte dediğim gibi istersen ben getireyim ama fabrikanın önünde şu anda stokta kalmayabilir.
yirmiye gelince gene haberleşiriz ya.
Ha?
Ben gelmeden önce yine sana haber veririm yirmi bin bakıma. Kompozit malzeme olarak bunun değişik bir tane kapağı var. Sarımtırak böyle.
Karbon.
Karbon galiba.
İşte karbonu ben alacaktım da sonra
Kaç? iki yüz kusur lira, çok pahalı. Ben de alacaktım da vazgeçtim. <laughs> Bir kapak için.
ya bir yandan süs aslında ya.
Yazıyorsun aynı. Ben bunu siyah mı boyasam acaba motor kısmını sprey boyuyla? Nasıl olur? Motor gözükmez ya. Siyah oldu mu şaseyle bir gibi olur. Boş ver.
Biri geliyor.
Egzoz açık galiba.
Onu da geliyor ya.
Katalizör yok, onu demek istiyorum.
Yok egzoz. Egzoz yapma egzoz yapmışlar ya.
Bakalım kim gelecek merak ettim. Tamam bizimki geldi.
Şeye çorba limon.
İçer misin abi? <laughs> Vay be.
Ey tuzu yok.
Bizi sokak tamircileri gördü bizi.
Telefonu düşürüyormuşum içine.
Sokak tamircileri gördü bizi.
Mavi iş, afiyet olsun.
Bak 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 bak. Alttakine bak, üsttekine bak. Görüyor musun?
Bir litre aldı galiba.
Eko indireyim mi?
dört yüz gram daha az. Abi iyice bitmiş bu ya.
Oh oh oh, bir şey kalmamış ki burada ya. Bak şöyle göstereyim, belli olur.
Yok canım, biz bunları takacağız. Bunlar eskimiş olanlar. Bunlar değil mi? Biz bunları takmayalım ya. Bunu, bunu, bunu takalım.
Değil mi değil mi? Aynen aynen.
Hı, bitmiş artık abi.
<laughs> Bir şey kalmamış ki.
E, kalmamış işte.
İyi vallahi durduruyordu motoru ha. Hiç de şikayetçi değildim ama.
Baybere fren sistemi var normal.
Tabii canım, bay bire.
Baybere.
Kaç? üç senelik fren.
Maşallah.
üç senedir yükleniyorum.
O normal yirmi bin kilometre gidiyor.
He. Ama ben öne yüklendim.
Tabii tabii.
Arkayı hiç kullanmıyorum ki.
Ama arkaya destek...
Arkayı hani virajlarda kombine olsun diye kullanıyorum. Onun dışında hep şehir içi dur kalk yapıyoruz ya. Mecburen A B S'ye güveniyoruz. Direkt kökte gitsin.
Kusura bakmayın, istemeden oldu.
<laughs> Çektim vallahi arada.
Heyecana. <laughs> Heyecana kapıldım bir an.
V D kırkın peki e, buraya bir zararı var mı?
Var abi. Fren, fren diskine sıkam, sıkamaz.
Ondan da mı sıkmayalım? Temizlesin diye sıkıyordum da.
Yok.
Zaten frenler sıkmıyor.
O
Bir iki kilometre sonra kendine geliyor. Temizliyor orayı.
ama yakarsın. Sertleşirse fren balatası dur, durmaz. Duruş eksenini bozarsın.
Ha, tamam. Öğrendiğim iyi oldu. Bir daha sıkma.
Ee, bak bu çıkıyor bak.
Siktir et, evde var, yedek var.
Ana kırıldı.
At çöpe.
E, bazen olabiliyor.
Bluetooth'umuzu açalım. Müziksiz olmaz. Ne güzelmiş lan bu.